Bakın arkadaşlar, burada yem box'ı var. Ne ararsanız var. Bloodworms var, sandworms var, parçalanmış büyük bunker parçası var, squid var, peanut bunker var. Hepsinin fiyatları ve kod numaraları üstünde yazıyor. Bu 36'nın üstünde Bait and Tackle Store'u. Buradan alabiliyorsunuz. Biz taze bunker çekeceğiz ama ne olur ne olmaz diye bir paket alalım. Belki çekemeyiz. Ya da çekinceye kadar atacak bir şey olsun. Kaç peanut bunker? 44. 44. 6 dolar atıyorsunuz. Aşağıdan böyle bir paket düşüyor. Gelirseniz 36 South'un üstünde bu yer. Şöyle bayrak falan var, görüyorsunuz. Küçük bir tekne. İsmi Store'un Bait and Tackle. Yok, Tackle Box'mış, pardon. Store bu. Bu box 24 saat açık. Rastgele diyorum.
İşte geldim, gidiyorum buradan. Ne yazık ki çözemedim ben beni. Haksızlık dünyada sürüp giderken şekil verip çizemedim ben beni, ben beni, ben beni, kendimi, canımı, özümü.
Nasıl ama?
Maşallah.
Güzel size değil mi? Neredeyiz? Çinekop avındayız. Kaçırmayalım. Akşama tava var.
Aynen.
Göletteyiz beyler. Akşama çinekop tava. Buyurun gelin. Balık çekmesek bile bugün güzel kayıntılar var. Domates var, biber var, pide var, sucuk, sucuk var, sucuk.
Aynen. Her şey var.
Kasap sucuğu var bak. Bir kangal getirdim. Basarız köze, ateş bile yakarız. Göletteyiz. Teşkilatı kurduk. Bayağı yol yürüdük ama. Bura bir mile var lan Burak. Gelirken yoruldum ben. Bir de buz var, kova var derken.
Teşkilat hazır arkadaşlar. Balık bir tane aldık. Şöyle güzelce göstereyim. Balık çekemesek de çekeriz herhalde. Var tek tük çıkacak gibi, daha yeni geldik. Eylül'ün ilk haftası. Bugün kaçı? 4'ü mü? Eylül 4. 2021. Bir parça aldık. Devam edeceğiz. Yiyecek malzemeler de getirdik. Tavamızı, tüpümüzü. Bugün teşkilatlı geldik. Güzel bir av olursa paylaşacağız. Ava devam. Gel lan gel. Tava var bugün, gel. Kanka bunlar hiç büyümemiş ya.
Olsun ya. Hiç yok da iyidir ya.
Evet, bu sene ben hiç çinekop yemedim. Bu ilk çinekopum olacak. Sen yedin yine biraz.
Evet.
Toplama moplama olsa da. Çinekop. Çıtır bunlar, çıtır. Evet. Tavaya doğru yaklaşıyoruz. Devam. Bunu da koyalım şöyle yerine. Dursun dursun. Hava devam. Ufak ufak böyle yiyeceğimiz kadar alacağız. Bir tavalık olunca kızartıp yiyeceğiz burada taze taze. Çıkartırız herhalde bir tavalık. Şu sesi duyuyor musun Burak'cığım? Şu şıkırtıyı. Orkestra gibi görüyorsun değil mi?
Aynen.
Şuna bak. Şıkır şıkır.
Aynen öyle.
Güzel bak, bu güzel size'miş.
Güzel güzel.
Hava devam. Alacağız alacağız, bir tavalık alacağız. Su dolunca belki daha çok vuracak onlar. Bunları şöyle kolurumuza koyalım. Pek sık vurmuyor ama tek tük balık var. Yemli atıyoruz. Kaşık attık, bir şey vurmadı. Dip attık, yengeç var. Yengeçler yiyor. Yemliye devam. Şöyle 2-0 iğne kullanıyoruz. Ufak ince bir halatın misineye de takabilirsiniz. Bu hazır satın alma. Ucunda yarım oğuz kurşun. Boncuklu. Üstte tek mantar. Balık vurduğu an görünsün diye. Bunu da koyalım abilerinin yanına. Az sonra bu tavada göreceğiz onları. Afiyetle yeriz. Ama devam. Bir şey titriyor ama kaçtı.
Yağ atalım mı, kendi yağında mı kavrulsun?
Yağımız var mı?
Yağ getirin mi dedim, getirme dedin.
Yağımız yok. Kendi yağında kavrulsun.
Sordum ya ben sana telefonla.
Kavrulsun da bu. Desin ya.
Sucuk var mı dedin, var dedim. Evde 1,5 vardı, birini getirdim. Yağ alayım mı dedim, bir şey demedin.
Gerek yok ya. Zaten bayağı yağ çıkacak oradan tava ısınınca.
Balıkları yapamayız.
Yaparız be ya. Sucuğun yağı. Sucuğun yağı yeter ya.
<laughs> Sucuk yağıyla çinekop. <laughs> O da güzel. Vallahi olur.
Bunları da.
At şöyle, hayvanlar yer ya.
Hı?
Tabii ne olacak? Bir sürü hayvan var burada. Plastik değil, şişe değil kanka, ne olacak? Meyve sebze. Bir şey olmaz ondan. Çöp değil ki o.
Yani.
Burası gece ne o, porsuklar var. Rakunlar var. Emrahların korktuğu hayvan var. Yemleri alıyormuş, kaçıyormuş ya, neydi o?
Ha. Masum.
He, pasımlar var.
Aynen.
Onlar temizler onları. Ulan ya getirecektik ya. Sen bana demedin. Suyla da olur. Su dökelim.
Yapabilirsin. Biraz içtiğimiz sudan, içme suyundan biraz dök.
He. Olmaz mı? Olur. Zaten yağlı sucuk. Şöyle kasap sucuğu getirdik arkadaşlar. 3 tane de çinekop yakaladık ama ava devam edeceğiz. Yakalarsak çinekopları da yapacağız. Geçen sefer ekmeği unutmuştuk. İlk videolarımızda seyredenler varsa. Bu sefer de yağ getirmedik ama sucuk idare eder. Vardır onun kendi yağı biraz. Heh, az bir şey dök. Dök dök, biraz daha dök. Tavayı birden şey yapmasın. Hani yakmasın biliyor musun?
Ha, eline dikkat et, sıcakmış.
Az. Düşmesin de. Kendi baharatı yeter zaten onun ya. Season yapmışlardı. Oh, mis gibi koktu. Gel sucuğa, gel sucuğa. Bence biraz daha su dök Burak.
Ha?
Su, kendi yağıyla su karışır, hem güzel olur. Dök biraz daha, hiçbir şey olmaz. O su zaten yağa dönüşür. Sucuğun yağı birazcık akınca. Hem pişirir onu güzelce. Ha. That's it. 10 numara.
Her şey doğal. Kayıntı dediğim böyle olur işte. <laughs> Türkiye'de diyorlar ya.
YouTube'da yemek programı yapıyor ya herkes. Bizimki öyle değil. Bizimki şey. Kara Osman Anadolu usulü. Anadolu usulü.
Beyler bunlar hep bahçeden. Burakların bahçeden taze biber. Hafif de acısı var herhalde. Domates de oradan, salatalık da oradan.
Acılı, acılı acısız karışık.
Sucuklarımız da pişiyor. Ha bak yağını saldı güzel. Şey söndü lan. Neyse dur yakalım. Ufak bir aksilik. Biz tüpü dolu zannettik. Tüp yarıda bitti. Ama vazgeçer miyiz? Geçmedik. Nasıl geçmedik? Mangala devam Burak'ın dediği gibi. Meydan ateşi yaktık suyun kenarına. Sucukları burada kızartacağız. Köze dönüşünce. Balıkları da koyabiliriz köz olunca. Ufaktan da ava devam edeceğiz. Bakalım.
Ya bırak ya. Biz de bir gidelim arkadaşlarımızla bir yiyelim.
Salataya gel.
Kötü bir şey yapmayacaktık ki biz zaten. Beni itti yani. Yalana itti.
Sucuk güzeldi sucuk.
Kendi eliyle beni şeye yalana itti.
Güzel güzel.
Götür götür, elindeki güzel diyorsun, elindeki duruyor. Kaçıncı?
Yiyorum ya.
Evet, ediyor. Kahraman da laf.
İki tane adamız bir sucuğu anca yedik ya.
Ya o ya ben diyor. Ya böyle bir şey, ya böyle bir şey söylenir mi? Ya o ya ben denir mi ya?
Gençken yiyordum da.
Ya kavgayla kendini bir tutar mı bir insan
<laughs>
Gençken.
ya?
Neyse.
Ben de dedim vallahi yani herkes gider kahraman kalır dedim. Bu benim canım ya.
Köz biraz çöksün orada.
Hayatta bir tane kelime söylüyor, onu da 3 ayda bir söylüyor.
Çinekopları da atarız üstüne.
Baba diyor bana ya.
Oh.
O oldu bitti gitti.
Ya kızım 10 sene çıkması büyük şans ya. O kim ya öyle?
Belki o zamana kadar 3-4 tane daha tutarız.
Allah'ın manguşu almış yanına iki tane Moldovi karıyı, bunları koduysa Ceren'le diyor.
Şimdi biraz ara verdik arkadaşlar. Karnımız aç.
Sen kimsin lan?
Az önce tüpümüz bitti.
Vallahi bunu hak etmedim ben.
Ateş yaktık. Tavada sucuk yaptık.
Hak etmedim. Var mı bir şey?
Kendi yağıyla. Bir söğüş salata.
Yok. Ay.
Acı biberli.
Cemal çok abarttın ya abartması var Gülce ya.
Yani çok abarttı.
Az sonra ava devam edeceğiz.
Sadece eğlendik. O kadar gülüp eğleneceğiz yani.
Alırız belki bir iki tane de. Onları da közde kızartırız ya da tavada yaparız.
Ya ne sadece eğlendik etmiş Bu devirde başka biri olsa yapmayacak.
Bakalım. Sucuk ekmeğe devam.
Yapmayacak tabii ki.